Abi kimdi köpek yiyor onu. İçeri girdi, içeri girdi. Kapı açık kaldı.
Ha bu öldürüyor beni abi, kurtarın beni.
İçeri girdi abi zombi.
Tabii kurtarın beni abi. Musti la. La öldüm.
Annesi.
La öldüm öldüm. La bir kurtarın.
Köpek.
Annesi göremiyorum ki.
Ağzına sıçtığımın yerine.
Diyorum da.
Habulardan biraz da bana bırakın da.
<laughs> Gömülü.
Bilin, bilin bakalım ne buldum.
İyi de ama ya.
Asit bu.
Biz de o kadar vurduk. Bir tane çanta açabildim. Ne şerefsiz adamsınız ya.
Ben de.
<laughs> Abi yalanlara bak.
Vallahi billahi bir tane açtım.
Ben de bir tane açtım.
Harbi çok şerefsizsiniz ya.
Oğlum.
Daha var ya size hiçbir şey ya.
Abimi biliyorsun da zaten.
Daha hiçbir şey ha, hiçbir şey.
Of.
<laughs> Abimi biliyorsun da sen.
Of.
Daha hiçbir şey.
Of.
O değil.
Of. Oğlum bu neydi lan?
Hazine bulmak isteyen takılsın peşime.
Ne?
Hazine.
Ben daha kimseye hiçbir şey vermem abi.
Abi ne var?
Allah kuluna daha bir şey vermem.
Ya bu neye darlandı yine?
Oğlum bir tane açtım lan, bir tane.
Abi Abdüştü oğlum gömüldü ha görmedim.
Bir tane açtım oğlum, bir tane ya.
Ne ben de.
Ben 3 tane açtım tamam yalan yok ama.
Bir tane açtım ya. Oğlum bir tane açtım. Ay, o yerde 10 tane vardı la.
Ab Abdüş, Emre, İshak orada kurt saldırıyorsan o ara şey açıyor da çanta.
<laughs> Abi yalana bak.
Evet.
Yemin ederim yalan.
Hayır, İshak da gördü. İshak yıktı
Oğlum
Oğlum ben İsa arıyorum.
ortalığı.
Abdüş bile açıyordu.
Oğlum.
Abdüş bile açıyordu. Kurtar diyorum bakmıyor.
Musti yalan.
Hayır, yıktı ortalığı sonra gitti.
Abdüş bakmadı.
Bak yıktı ortalığı İshak. Yani o zaman gitti yardıma.
Hmm. Neyse.
Ya Musti yalan söyleme bak sen de çok iftira atıyorsun ha.
Ha, alayım mı klip?
Çok yalan yeme.
Alayım mı?
Al.
Ha, aldım.